İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, çocukları terör örgütü PKK mensupları tarafından kaçırılan aileleri, eylem yaptıkları HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önünde ziyaret etti. Bakan Soylu, milletimizin her ferdinin bu yaptığınız büyük mücadele karşısında destek ve duası var. PKK'yı destekleyen HDP eğer bugün çocuklarımızın dağa gitmesini temin edemiyorsa bunda sizin emeğiniz var, dedi. İçişleri Bakanı Soylu, İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce, Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, AK Parti Milletvekilleri Mehdi Eker, Ebubekir Bal, Oya Eronat ile birlikte 493 gündür evlat nöbetindeki ailelerin kaldığı HDP Diyarbakır İl Binası önünde bulunan çadıra geldi. Bakan Soylu, ziyaretinde evlat nöbetindeki ailelerle görüşerek sorun ve taleplerini dinledikten sonra açıklama yaptı.
Milletimizin her bir bireyinin, her bir ferdinin bu yaptığınız büyük mücadele karşısında hem desteği var, hem duası var, hem saygısı var. Terör örgütünü sökün sökün bitiriyoruz. Ve bu çocukları, Ceylan'ı da, Yusuf'u da, Adil'i de her birini onların elinden alacağız. Allah bize inşallah o günü gösterecek. Sizi evlatlarınızla beraber buluşturacağız. Onlar sizin evlatlarınızı çalamayacaklar. Biz onların zihinlerini kendi kafalarına hapsedeceğiz. Hiç merak etmeyin. Sizi duymayanlara, vicdanlarını size kapatanlara, Ankara'da meclisten afilli afilli cümleler edip de buradaki anneleri hissetmeyenlere tekrar sesleniyorum. Her şeyi bir yere bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Allah için ana yüreğinize, Allah için baba yüreğinize bir danışın da buradaki insanların karşı karşıya kaldığı zulmü ve yalnızlığı bir kez hissedin. Lanet olsun sizin siyasetinize. Lanet olsun yaptığınız siyaset anlayışına. Lanet olsun efendilerinizin size vermiş olduğu talimatlardan ayrılmamak için ortaya koyduğunuz o bağlılığa lanet olsun. Bağlılığınız annelere olsun, evlatlara olsun, sadakatli bu millete olsun sizin bağlılığınız.